Üzerine biraz önce giydirile, giydirilenlerden çıkmak yani. Dur ona gireceğiz. Şunu bitireyim. İnsan ne gariptir ki kendisine güvenene güvenmiyor. İnsan ne gariptir ki mübarek dostlarının dostluklarını kale almıyor. Fakat fasıkların dostluklarını kazanmaya çalışıyor. İnsan ne gariptir ki kendini seveni sevmiyor. Kendini, kendine değer vereni değer vermiyor. İnsan ne gariptir ki kendini sevmiyor. Bak kendini sevmiyor, kendine zaman ayırmıyor. İnsan. Namaz kıl diyor, zamanım yok diyor. Sanki bana kılacak. Sanki Allah'a kılacak. İnsan ne gariptir ki helaline bakmıyor, değer vermiyor, ilgilenmiyor fakat haramının arkasından it gibi koşuyor. Oysa sistem onda da aynı. İnsan ne gariptir ki çocuğunu çocuğunu vesile olup sana veren, çocuğunu çocuğuna vesile olup sana veren eşini azarlıyor. Allah hanımını sana vesile yaparak çocuk veriyor. Çocuğunun sana verilmesine sebep olan karısını, eşini azarlıyor. Fakat aşağılıklara bin bir türlü iltifatlarla boğuyor. Madam, monsieur, zıkkımın kökü. Ya. Diyorlar ki delisin. Tamam ben deliyim kardeşim, zır deliyim. Bir de zincir takacağım, zır zır deli olacağım, göreceksin. Bunları söylediğim için zır zır deli oluyorum, zır zır.
Hep ters abi, hep ters çalışıyor.
Ha? Hep ters çalışıyor.
Mesela bin tane helal var, bir tane haram var. Her haramın arkasına koşturuyor.
Acayip bir şey. Bir kere iki binin üzerinde elma çeşidi var. Hepsinin suyu var. Bir bak bakalım meyve sularının adedini sayabilecek misin? Lan bu kadar içeceklerin içinde bir tane zıkkım var ya. İçme onu. Bir zıkkım ya. Onun da içeceğin o zıkkımın öteki tersi var. Üzüm suyu.
Helal oluyor.
Pekmezi var. Geç onu. Ya tayinle pekmezi karıştırırsan, Nasrettin Hoca demiş ki üç tane denklem bir araya gelirse soru çözülür demiş. Pekmez var, tayin var, ben yok, olmaz. Ben var, pekmez gene olmaz. Ben tayin var gene olmaz. Tayin, pekmez, ben. Soru çözülür demiş.
Abi sana uygularsak bunu. Limon, çay. <laughs> O da güzel.
Bal, çay, limon. Bal, çay, limon. Bir tanesi eksik olsa olmaz.
Bal, çay, limon var. Ha- Hasan abi yok. Olmaz.
Olmaz.
Bak bu üç denklem olsa bile sen olmasan olmuyor
Yok.
<laughs> Olmuyor.
abi. <laughs>
Peki. Bununla alakalı. Söz daha bir şey yakmayacağım başlık. Yaktığımı, yaktığımı zannetmiştim. Meğer yakarken yanıyorum. Kağıdı yakıyorum ya. Derslerde, sohbette, camilerde. Bir tanesi yazmış. A, Hasan abi gene Strasbourg'u yaktı. Bir tanesi yazmış. Pazar Sahil Camisi'ne bayram. Bayram vaazı yaptım. Hem cuma hem bayram. Orada da yaktım, tamam mı? Kağıdı yakıyorum. Kürsüde ha, kürsüde. Cami yani. Büyük büyük kağıtlar yakıyorum ki gözüksün. Dumanlar tabii. Bak. Yaktığımı zannetmiştim hep. Meğer yakarken yanıyorum. Meğer ben yanıyorum. Yanıyorum. İmiş de haberim yok. Dostumun, hocamın, o zaman işte abi herhalde ondan etkilendim yazdım. Dostumun, hocamın simasına baktım morgda. Simasında nereye gittiğinin alametini, nişanını ve işaretini, neredeyse adresini bırakıp öyle gitmişti. Yani etkilendim ya hocam yani. on altı sene emek vermiş bana morgda. Dedim ki kimse yok yani. Morgda o var, ben varım. Abi dedim nereye gittin ya? Öyle bakarak. Tabii ben manyak, ben şizofreni hastasıyım kardeş. Manyağım, normal değilim ya. Cesede zannediyor ama bir tanesi kameraya çekse de. Abi nereye gittin dedim. O da bana dedi ki nereye gittiğimin alametini, nişanını, işaretini, neredeyse adresini sana bırakacağım. Nereye bırakmıştım? Simasına. Nereye gittiğini bıraktığı yere bıraktı adresi. Ama sima dediğim şey deri, et idi. Sima dediğim şey et idi. Bu kadar etleri seyrettim. Yani bu kadar simaları yıkadım. Ama gedinin nereye gittiğinin alametini koyulabilen bir sima. Anlıyor musunuz? Sima. Sima şu. Yani ettir. Bu ettir. Herkesin ettir. Morgda bir sürü ceset yıkadım. Ama e, bu benim çok ilgimi çekmişti. Bu, o zaman o zaman bu soruyu sordum. Yani diğer yıkadığım insanlar, e, babam da var. Ama bu bambaşka bir şey. Bu babam da var bunun içinde. Herkes var yani. Amcam da var yani. Yıkadıklarım şeyin içinde ama bu, bu bambaşka bir şey ya. Dava birliği. Bilmiyorum nasıl bir şey. Dedim ki şöyle, nereye gittin abi? Baksana simama dedi.
Adres bıraktım, nereye gittim görmüyor musun? Oysa adres bıraktığı etti. Herkeste et vardı. Ama herkesteki adres farklıydı. Acaba bu zata mı mahsus yoksa genel midir diye sordum o anda psikolojime. Acaba bu, bu zata mı? O zaman fark ettim. Nereye giden, ruh nereye gitmişse gidenden gittiği yer, gittiği yerden haber bırakıyor bize. Cesedine alamet bırakıyor. Ben falan yerdeyim. Dedim ki acaba bu abiye mi mahsus, herkese mi mahsus diye merak ettim dedim. Morka baktığımda gittim morka girdim. Hastane morkuna girdim. Bir sürü cesetler var. Hep hemen hemen yarısını açtım. İşte şizofreniyim ya ben, deliyim ya ben. Yani morkun yarısı, erkekleri yarısı kadınlara. Kadınlarınkisi ayrı. O morgdaki kefenleri pembedir. Erkeklerin beyaz. Oradayım. Dedim ya bu abiye mi mahsus nereye gittiğini gösteriyor. Gösterge. Diğerlerine de mahsus mu? Açtım kardeş. Morka baktığımda meğer her giden gittiği yere işaret ve adresini koyup gidiyormuş meğer. Bir baktım ki nereye gittikleri ayan beyan gözüküyormuş diyorlar. Bu dünyanın simasına da baktım. Başım döndü tabii. Ya arkadaşlar bu ders ders değil ya, tamam mı? Bu meczupluktur yani. Öyle kabul edeceksin öyle. Bu dünyanın simasına da baktım. Dünya da bir nefistir. O da dirilmek için ölecek diyor. Değil mi?
Evet.
Lemalarda. Bu dünyanın simasına da baktım. Burası burası değilmiş. Öteleri buraya, burayı ötelere taşıyan ara berzah boyutların boyutları değiştirerek. Yani dünya burası burası değilmiş. Burayı oraya, orayı buraya dönüştüren bir yapı, yapı varmış. Yani kağıdı yakınca kağıt kağıt olmadığı gibi. Kağıdı yakın, pişt, kağıt çıkan bak bakalım. O zaman bundan bir şey, bu bir şeye dönüşüyorsa bu bu değildir. Kağıdı yakınca duman çıkmıyor mu? Nur çıkmıyor mu? Sıcaklık çıkmıyor mu? Ateş. Peki bu mudur? Bu burada böyle gözüküyor. Ama bunun arkası, neresi arkası? Aynı yer. Kağıt neredeyse ateş de orada. Duman neredeyse nur da orada. Yani arkası deyince buranın böyle dirası değil. Hep aynı yerde.
Yani arkası deyince bir başka mı? Öteki duvarın arkası değil. Aynı yer. Dünyayı da öyle yaptım. Yuvarlak. Yaktım onu da. Dünyayı da yaktım. Kağıdı yakınca kağıt kağıt olmadığı gibi fikir ve tefekkürle dünyayı da dünyayı da kağıt gibi yaksam, dünyayı da, tamam mı? Böyle yuvarlak kabul edin şunu. Beceremedim. Tamam mı? Şöyle yuvarlak kabul edin. Hayalen dünyayı kağıt gibi öyle bir ateşim olsa ki dünyayı da yaksam fikren. Yaktım bakayım ne çıktı. Yakarsam acaba ne çıkar dedim. Kağıdı yakınca kağıt çıkmadığı gibi dünyayı da yakınca öteler ortaya çıktığını gördüm. Dünyayı yaktım, dünya dünyalıktan çıktı. Kağıdı yaktım, kağıt kağıtlıktan, kağıtlıktan çıktı. Dostlarımı da yaktım, dostlarım da dostluklarımdan çıktı. Kendimi de yaktım, ben benlikten çıktım. Her şeyi yaka yaka gittim yukarılara, yakılmayacak cevherleri gördüm. Meğer yananlar araz imiş, cevherler yanmaz imiş. Aşıklar yanmaz imiş meğer. Duygulandım, ben de ağlamakla gözyaşı çıktı. Gözyaşı duygularından süzülmüş dünyadaki görüntüsüdür. Gözyaşı duyguların ve latifelerin dışa vuruşuymuş. Gözyaşı gibi gözükürken dışarıda, ama gözyaşıyı dışarıda gösteren gözyaşı değilmiş. Dünya gözyaşıdır. Onu dışarıya basan ahiret imiş. Sırf gözyaşına bakarak acaba benim hislerimi, duygularımı anlar mısın? Gözyaşım duyguların dışa vuruşu değil midir? Peki benim duygularımı gözyaşımdan anlar mısın? Dünyadan da ahireti onun için anlamıyoruz. Yanmak, yanmayanı öyle yak ki yanmayana kadar çıkartacak seni. Yanmak, yanmayana seni taşımak için imiş meğer. Yanmak, yanmayana. Yani yaka yaka yanmayanı bulacaksın. Peki o nedir? Eneği yakamazsın. Yanmak, cevhere ulaşmak için atılan odunlar imiş meğer. Biliyor musun? Biliyor musun? Odun tek yanmaz. Odun tek yanmaz. Hissiyatlar bütünlüğü senin ateşin.
Tek şey yanmaz burada. Burası ateş ocağı. Tek odun yanmadığı gibi tek his yakmaz seni. Hissiyatlar bütünlüğü senin ateşin, bu ateşine atabildiklerini at ki asıllarına, cevherlerine dönüşes, dönüşsünler. İnan içim acayip. Kim girerse şimdi buraya herhalde cevhere dönüşmek için yanacak. Yanıyorsa, ustad diyor ki, yanar bir dimağım var diyor. Dimağım yanar. Öyle diyor ustad değil mi? Dimağım yanar. Dimağ yanıyor. Bu ateş, hisleri attın, onu attın, duygularını attın, vücudu attın, tamam, benliklerini attın, hasetini attın, gıybetini attın, korkularını attın vesaire. Her şeyi attın, bir sen kaldın. Siz kaldınız. Onu da at. İnan içeri girersen o da yanar. İnan içim acayip. Kim girerse şimdi buraya herhalde cevhere dönüşmek için yanacak. Meğer burası yakarak eşyaları cevhere dönüştürme yeriymiş. İbrahim'i aslına taşıyan Nemrut'un ateşi değil mi? İbrahim ateşte miraç olmadı mı? Deniz tufanında, su tufanında Nuh'un miracı olmadı mı? Hastalıklarda, musibetlerde Eyüp'ün miracı olmamış mı? İnsanların zulümlerinde, tazikatlarından ve e, ambargolarından dolayı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam miracı olmadı mı? E demek ki İbrahim'i ateşe atmaları, yanması gerekenleri yakarak içsel fark parçacıkları birbirine kaynaştırmak için bir fırınlamaymış. Bak iyi dinleyin. Bir de okuyayım. Yanmak neymiş? İnanın içim acayip. Kim girerse şimdi buraya herhalde cevhere dönüşmek için yanacak. Şu anda ne atarsam oraya yanıyor. An şeyi atıyorum, annemi atıyorum yanıyor, parayı atıyorum yanıyor, kadını atıyorum yanıyor, dünya, ne, hiçbir şey görmüyorum. Bir bakıyorum sırf Allah var. Meğer ne atarsam yanıyor. Ya Rabbi, bu haletin hürmetine benim Müslümanlarımın günahlarını da yak, yak ki ademi vücutlar vücut mertebelerini kazansınlar. Amin. O zaman böyle bir halet varmış. Nereden geldin bu işsiz yere? Oysa insanlar dolu İstanbul'da. Ama yazmış. Delinin birisi. Nereden geldin bu işsiz yere? İşsiz zannetmiştim. Meğer şehirde ben yalnız imişim de haberim yok imiş. Dağlar, vadilerde kimseler yok zannediyordum. Meğer şehirlerde pek kimseler yokmuş.
Meğer herkes dağlardaymış. Selam olsun dağlara ve müekkellerine. Selam olsun selam duranlara. Selam olsun hakka serfuru edenlere. Selam olsun davasına gönül verenlere. Selam olsun dostlarının kıymetini bilenlere. Selam olsun enfusi seyahat içsel alemlere taşınanlara. Selam olsun Allah'ın Celle Celaluhu dostuna dost, düşmanlarına düşman olanlara. Selam olsun selam verenlere. Selam olsun burada orayı özleyenlere. Selam olsun hizmetten başka maksat için yaşamayanlara. Hizmetlerinden başka bir şey yanacak kağıt gibi attığın hizmet hariç, ettiğin ubudiyet hariç. Selam olsun bu idrak edip adım atanlara. Selam olsun bedensel hazlardan sıyrılma, sıyrılmak isteyenlere. Yanına, yanıma birileri geldi. Dedi, ne arıyorsun buralarda? Kendimi arıyorum dedim. Dedi, buralarda mı arıyorsun? Dedim, ben kayboldum. Bulamıyorum kendimi. Kendimi çok özledim. Dedi, bana yardım eder misin? Dedim, ben dedim, bana yardım eder misin? Dedi o, bulmuşsun yolunu, yar, yardımını, bulmuşsun yolunu, yordamını ama farkında değilsin. Dedim, nedir? O dedi, allemi, allemi gaybın haritasının haritası olan Risale-i Nur'dadır. Gir şefkatli nurların kucağına, ne çırpınıp duruyorsun? Hala nurlara teslim olamamışsın. Morgdaki cesedi yıkayana teslim olduğun gibi, niçin ceset morgdaki yıkayana teslim olduğu gibi sen Risale-i Nur'a niçin teslim olmuyorsun? Dedim, dedim ben, ne yapayım? Dedi o, ilk önce terklerini çoğalt. Terk, terk, terk. Öyle bir hale geleceksin ki sonra artık terk edecek bir şey bulamayacaksın kendinde. Hiçliğin o zaman olacak. Sen Risale-i Nur'ları evvel, ahir, zahir ve batın esmalarının gözüyle her meselene tefekkürle bak ve mutala et. Takılma kesafetlilerin sebepler alemine. Biliyor musunuz? Siz yalnız değilsiniz diye devam etti konuşmasına. Biliyor musun? Ni? Siz yalnız değilsiniz. Bil, ilmi muhit ezelinin nazarı altında hizmet ediyorsunuz dedi. Dedim, elhamdülillah.
Ondan sonrasını birisinin eline geçer diye yazılmamıştır.
Bu en son okuduğun şeyle o geçenki o nerede neydi o şeyin ismi? Gelsenkirchen'deki.
Mahmut abi.
Yok yok ondan sonra gittiğimiz yer.
He, Turgut abi.
Turgut abi de hani demişti ya Hac
Şey, e, Duisburg'daki mi?
Evet.
yok e,
Duisburg değil mi orası?
Duisburg orası.
Duisburg mu?
Duisburg, he.
Orada, oradaki o zat demişti ya abi. Hac suresi değil mi?
Hac suresi yetmiş üçüncü ayet miydi?
He.
yetmiş sekiz.
yetmiş sekizinci ayet. Neydi manası? Okur musun? Yanlış olmasın. O zat da ilginç, evet. Girer girmez kapıdan bana onu söyledi değil mi? Okur musun?
Okuyayım abi. E, mealen Allah uğrunda hakkıyla cihad edin. O sizi seçti ve dinde üzerinize hiçbir güçlük yüklemedi. Babanız İbrahim'in dinine uyun. Allah sizi hem daha önce hem de bu Kur'an'da Müslüman diye isimlendirdi ki, Peygamber size şahit ve örnek olsun, siz de insanlara şahit ve örnek olasınız. Artık namazı dosdoğru kılın, zekatı verin ve Allah'a sarılın. O sizin sahibinizdir. O ne güzel sahip, ne güzel yardımcıdır.
Tövbe miydi? Hac mıydı?
Hac suresi.
Hac yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. Hasbunallah da galiba o sure değil mi? Allah sizi seçti diyor.
Bir abinin dersinde şöyle bir şey vardı abi hitabı. Siz mürit değilsiniz. Siz Muratsınız.
Ne demek o?
Siz mürit değil Muratsınız diyor.
Siz ezelden
Muratsınız.
Şener abi, Şener abi diyor.
seçilmişsiniz.
Yani seçil
Allah'ın ilmi ezelisinde vardınız diyor.
Mürit değilsiniz, Allah'ın muradısınız.
Muratsınız diyor.
Muratsınız siz diyor.
Şunu da düz düz okuyayım.
Şener abi diyor abi.
He?
Şener abi diyor.
Maşallah.